Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Yengeç Burcu'na bakacağız. Ee, Yengeç Burcu Haziran ayında neler yaşayacak? Bakalım neler söyleyecek kartlar bize. Yengeç burçları Haziran ayında neler yaşayacak? İnşallah herkes çok iyi şeyler yaşar. Ee, bu arada hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ee, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Çok güzel yorumlar alıyorum. Ee, desteğinize gerçekten minnettarım. Sağ olun, var olun. Çok güzel yorumlar geliyor, destekler geliyor. E, iyi ki varsınız diyorum. Ben kanalı açarken bu kadar büyük ilgi beklemiyordum şahsen. Yani gerçekten umduğumun üstünde ilgi görmeye başladım. Nazar değmesin. Evet, şimdi bakalım sihirbaz tarotumuz ne diyecek yengeç burçları için. Yengeç burçları Haziran'da ne yaşayacak? Evet. Şöyle bir düzelteyim şunu. Evet. Yengeç burçları. Duygusal yengeç burçları neler yaşayacak? Bakalım melek kartlarımız ne diyecek?
Düştüler. Ay. Bunlar biraz kalın olduğundan karıştırması zor oluyor. Evet. Yengeç burçları neler yaşayacak? Ay. Evet. Açıyorum. Yengeç burçları şu an e, kendilerini kapatmışlar. Bir şeyleri kaybetmekten korkuyor, korkuyorlar sanki, para dörtlüsü. Bu biraz e, içe kapanmayı gösteriyor ya da elindekini kaybetmek istemiyor. Bir mücadele var. Savaş arabası çıkmış. E, yeni bir başlangıç e, görünüyor. Evet, e, savaş arabası yeni bir başlangıç. E, yol ol, olabilir. E, hani seyahat etmek istiyor olabilir ya da birdenbire bir yola gidecek olabilir. Ama kapatmış kendini şu an. Ama mücadele etmesi lazım. Savaş arabası dedim ya, başlangıç, mücadele, e, bir şeylere yeniden başlama. E, çünkü e, su uşağı çıktı. Bir haber geliyor. Sezgili, duyarlı sanatçı, arkadaş canlısı zaten bu da e, şeyi verdi, su elementi. E, Yengeç burcu zaten su burcu. Hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya koşu, taşınıyor. Artan psişik, e, psişik kabiliyetler. Ya zaten e, su burcu olduğu için sezgileri çok güçlü. Eğer konu e, aşk, ilişki ise yeni biri giriyor hayatına Yengeç burcunun. E, yepyeni bir başlangıç demiştim savaş arabası için. Evet, e, bu iş olabilir. Hani yeni bir iş teklifi alabilir. E, çünkü Ona bir teklif sunuluyor. Belki o olmayacağını düşünüyor ama bu teklif olacak. Çünkü savaş arabası çıkmış, başlangıç yapıyor. Ama korkuları, korkuları var. Daha önce sanki bir aldatılma yaşamış gibi bir şeyler kaçırılmış ondan. Ya da e, bir şey yaşamış, bir hüsran yaşamış, kılıçların yedilisi. Ama bu teklif yine çıktı. Kupaların kraliçesi. E, bu kadın erkek fark etmiyor. E, bir kaçırılma, yani bir şeyler aldatılma ya da e, bir şeyler kaybolmuş, gitmiş elinden, daha önce kaçırılmış olan bir fırsat e, tekrar geliyor. Bakın ateş ası, ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Yani bu teklifle e, yengeç burçlarının hayatı değişecek. Bu iş olabilir, aşk olabilir. Dediğim gibi neye yoruyorsanız o oluyor. Yani öğrenciyseniz öğrencilik hayatınız yeniden başlayacak. Yeni bir teklif alacaksınız belki daha iyi. Daha önce bir üzüntü yaşadıysanız düzene girecek, merak etmeyin. Hem de çok hızlı bir şekilde olacak bu. E, paraların kraliçesi çıkmış. E, kılıç yedilisi çıkmış. Hava onlusu çıkmış. Bu ne ya? Hiç beğenmedim. <laughs> E, kusura bakmayın. Para kraliçesi sanki e, hani parasını kazanmak istiyor. Birikim yapmak istiyor, kendini sağlama almak istiyor. Ondan daha önce kaçırılmış bir şeyleri. Evet, iki tane kılıçların yedilisi çıktı. Kaçırılmış bir şeyler var. Belki birisi tarafından yapılmış bu. Ee, bu bayan erkek fark etmiyor. Parası olan biri e, bir şeyler kaçırmış, e, saklamış olabilir. Onun yüzünden bayağı sanki zor bir durum yaşanmış. O durum bitiyor. Zor bir durumun sonu diyor zaten. Hava onlusu e, kılıçların on, onlusuna denk geliyor. Bu daha önce yaşadığı bu üzüntü, kaybettiği bir şeyler. E, o yüzden acı çekmiş. Bayağı bir acı çekmiş. Ama onun sonu diyor, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Yani daha önce yapılmış bir ihanetten kurtuluyor. Öyle diyorum. Ee, belki bir şeyler e, haberi olmadan alındı elinden gitti.
Çok üzüntü çekti. E, kılıçların onlusu yaralanmadır, ihanettir. E, kötü şeyler yaşanmıştır. Her şeyin bittiğini düşünmüş ama her şeyin sonu e, aşk çıktı. Bir karar vermesi gerekiyor bir konuda. Bu aşk da olabilir, evlilik içinde de bir sorun olabilir, iş konusu olabilir. Diyorum ya, kolektife baktığım için herkes kendine göre alsın. Tılsımların şövalyesi bir fırsat için karar vermesi gerekiyor. Bir fırsat var. Para fırsatı gibi sanki, ya da gönül ilişkisi ise çok sağlam olacak bu sefer gönül ilişkisi. E, tılsımlar sağlamlık, toprak enerjisi vardır tılsımlarda. Yıldız çıktı çünkü. Yıldız şans, bereket, bolluk, e, iyilik, sağlık, e, mutlu zamanlar, olumlu, e, olumlu, iyimser ve uzun maddi planlar yap diyor. Doğru yoldasın. Evet. E, ne kadar da e, ona karşı, yani Yengeç burcuna karşı ihanet yapılsa da sonunda kader Yengeç burcuna gülüyor. Yengeç burcu. Umudunuzu kaybetmeyin. Zaten bir devrenin sonuna gelmişsiniz. Daha ilk kartta göründü. Evet, bakın dünya kapıları açılıyor. Ee, eğer bir iş yapıyorsanız çok büyük yerler, çok büyük bir çevre edineceksiniz. Ya da uluslararası isminiz duyulacak, ününüz yayılacak. Karşınızda bir sürü rakibiniz var ama siz avantajlısınız. Bakın değnekler, mücadele veriyorsunuz. Bu mücadeleyi siz kazanacaksınız. Çünkü size dünya kapıları açılıyor. Birçok e, başarı sizi bekliyor diyelim. Yine toprak ısı çıktı. Bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Sağlam bir girişim. Dedim ya, burada da çıkmıştı. E, tılsımların şövalyesi bir teklif getiriyor dedim. E, burada da toprak ası çıktı. Yine bolluğun akışı güzel ve kapılar açılacak. E, bulunduğu bir girişim çok güzel kar getirecek. Önem, önemli dokümanlar ya da kontratlar, daha önceden dedim ya, bir ihanet söz konusu, bir şeyler kaçırılmışsa ortaya çıkacak.
Ve kontrat, önemli dokümanlar ortaya çıkacak ve kazanç elde edecek ondan. Tartışma, tartışmalar var. Fakat bu tartışmalar yıkıcı değil, yapıcı eleştiriler olabilir. Kafasının içinde de olabilir bu. Alıp veriyordur kendi kendine. Bu bakın teklif çıktı. Kupa şövalyesi. Yani bir şekilde bir teklif alıyor yengeç burçları. Teklif üstüne teklif çıktı. Aslar, teklifler. Bakın ateş onlusu burada da çıktı. Ee, çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayat dengeni, dengesini kaybetti. Stresle ilgili sağlık sorunları. Dikkat edin yengeç burçları. Sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Ee, ateş onlusu çok yoğun çalışıyor olabilirsin, olabilirsiniz ya da çalışacak duruma geleceksiniz. Çok yoğun çalışacaksınız ya da stres yaşıyorsunuz. Stresle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle sırtınızda. Dikkat edin. Öyle yoğun bir devreye gireceksiniz. Ee, evet, burada e, hava kılıçların kralı hava elementinden biri çıktı. E, bu bayan erkek fark etmez. E, kral dediğim dedik. E, güçlü bir insan. Ve aziz çıktı. Böyle bir insandan bir şey yaşamışsınız herhalde. Bir kriz yaşamışsınız ama arada e, aziz çıktı. Ya bu, böyle bir insan e, kriz yaşıyor. Hayatınızda olan böyle bir insan. Ya da e, böyle bir insandan siz kriz yaşadınız ama e, dua ediyorsunuz. Aziz duadır. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme nedeni, erdemi, e, belirsiz serbest meslek. E, belki bir şeye böyle soğuk bakıyorsunuz da olabilir. Hani dua ediyorsunuz. Bir para sıkıntınız varsa dua ediyorsunuz. Geleneklerinize bağlı hareket etmek istiyorsunuz belki de. E, bir evlilik konusu varsa o da evlilikte belki bir sıkıntı var. Çünkü e, aziz kartı evliliğe de delalet eder. Aile içinde bir sorun olabilir.
Geçmişte bıraktığınız birini özlüyor olabilirsiniz. Özlem kartı çıkmış. Geçmişte kaybettiğiniz, özlediğiniz, hayatınıza geri gelmesini istediğiniz biri de olabilir. Onu rüyalarınızda da görebilirsiniz. Ee, korkularınız vardır belki onunla ilgili. Ee, ay kartı çıkmış çünkü ay kartı aldanmalar da olabilir. Aldatmaya da çıkıyor bu ay kartı. Sıkıntılı rüyalar da görebilirsiniz ya da o özlediğiniz kişiyi rüyanızda göreceksinizdir. Korkunuzla yüzleşeceksiniz. Çünkü birlik çıkmış. Baş melek, e, Sandalfon. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl e, hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşları ara. E, belki bu konuda e, birilerinden yardım isteyeceksin. E, bu sıkıntıların yüzünden. Aynı fikirde olan insanlara akıl danışacaksındır. E, ya da e, bilmediğin bir şeyler ortaya çıkacak. Rüyalarına girecek. Bakın nasıl açmadan bir şeyler öğreneceksiniz. Gizli kapaklı bir sırlar ortaya çıkacak. Bakın sırlar, e, Azize sırlardır. Sırlarla ilgili, e, gizli kapaklı işlerle ilgilidir. Azize'nin hani iki yönü vardır. Olumlu, olumsuz ama e, kendisi güçlüdür, güçlü bir insandır ve ondan bilgi edinirsiniz. E, bir şeyler öğrenilecek. Gizli kapaklı bir şeyler ortaya çıkacak. E, bu bir kişiyle de olabilir. Bu haber geliyor size bir şekilde haber hem de çok hızlı bir şekilde geliyor haber. Ay sonuna doğru belki iletişiminizin koptuğu bir insan. Eğer bayansanız, böyle birisi hayatınızdaysa daha önce, öyle bir insan, bu inatçı, imparator, inatçı, biraz sabit fikirli bir insan da olabilir. Kadın erkek dediğim gibi fark etmiyor. Bu yapıda bir kadın da olabilir, erkek de olabilir. Ama haber çok çabuk böyle heyecanla, ateşle geliyor. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor. Evet, yeni bir e, haber. Belki size böyle birinden haber gelecek. E, daha önce bilmediğiniz, duymadığınız bir e, özelliğini duyacaksınız. O kişiden haber gelecek size. Gizli saklı çünkü bilmediğiniz şeyler o kişi hakkında.
Geliyor. Evet, siz küsmüşsünüz. Şu an e, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Önünüzdekilerine odaklanmışsınız ama yanınızda başka fırsatlar var. Onları görmüyorsunuz. Kafanızı kaldırsanız hemen yanı başınızda bir fırsat ilahiden size sunuluyor. Çünkü dünya kapıları açılıyor size. Bakın, dünya kapıları. Burada da çıkmıştı dünya, burada da çıkmış. Ee, çok güzel gelişmeler var hayatınızda yengeç burçları. Gerçekten çok güzel gelişmeler var. Ee, Ateş şövalyesi var. Tutkulu, macera perest, kendinden emin, tez canlı. Ani, dikkatini gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli. Her şeyi dikkatli düşün. Evet, iki tane ateş yan yana denk geldi. Ateş uşağı, ateş şövalyesi. Yani bir şeyler artık olgunlaşıyor. Önünüze yeni fırsatlar geliyor ve çok hızlı gerçekleşecek. Ateş şeyi çok fazla oldu burada. Ee, hızla gelişecek. Heyecan girecek hayatınıza. Ee, siz e, olumsuz da düşünseniz gerçekleşecek e, olaylar iyi yönde gerçekleşecek. Hızla gerçekleşecek. E, ay sonunda, ay başında başlayacak, ay sonuna kadar peş peşe haberleriniz var. E, iyi haberler. E, bunlar aile için olsun, gönül ilişkisi olsun, e, iş konuları olsun. E, bayağı güzel anlaşmalar, e, güzel başlangıçlar var. E, dilerim herkesin gönlüne göre olur her şey. Evet, bakalım kehanet kartlarımız ne diyor? Doğrulayacak mı beni? Ki eminim doğrular. Evet. Evet. Kapatmışsınız dedim kendinizi. Bir şey yapmak istemiyorsunuz. Ama çabasızlık, hiçbir şey yapmamak önünüzü açmaz. Çaba gösterirseniz bakın su nasıl akıyor, yolunu buluyor. Ee, o hareket de sizin yönünüzü bulmanızı sağlayacak. Ee, engelleri aşacaksınız. İstediğiniz yere gideceksiniz. Şelale gibi akacaksınız. Bu kapalılıktan çıkın. Ee, bakın kapatmışsınız kendinizi. Çıkın diyor. Ee, zaten ard arda haberler geliyor size. Ard arda. Yengeç burçları. E, kabuğunuzu kırın.
E, şeyden e, yatağınızdan hareket edin. Umduğunuz her şey gerçekleşiyor. Hem de umduğunuzun üstünde gerçekleşiyor. Evet, e, bugünlük bu seferlik de bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı e, bekliyorum. Kanalıma abone olursanız, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.